Bugünkü konumuz kamburluk. Kamburun anlamı Türk Dil Kurumu'na göre bel ve göğüs kemiğinin eğrilmesi, raşitizm sonucunda göğüste ve sırtta oluşan tümsek. Tıp dünyasında ise bu hastalığın karşılığını kifoz olarak alabiliriz. Kifoz omurganın normal olmayan bir şekilde öne doğru eğilmesiyle oluşan bir postür bozukluğudur. Ölümcül bir hastalık değildir lakin çok ilerlerse eğer akciğerlerin yeterince açılamamasına neden olup ve nefes alamamaya yol açar. Kifozun birçok nedeni olabilir. En sık görülen nedeni postürel duruştan dolayı olan kifozdur ve en sık ergenlik döneminde gözükür. Doğuştan gelen anatomik bozukluk olarak da ortaya çıkabilir veyahut da kemiklerin bir hastalığına bağlı ikincil olarak gelişen bir kifozu da biz görebiliriz. Ayrıca yaşlılarda da yaşlanmaya bağlı olarak gelişen kifoz da son derece yaygındır. Tedavisinde bel kaslarının güçlendirilmesi için egzersizler ve korse kullanılmaktadır. Eğer bu kifozun derecesi yetmiş beş dereceyi aşarsa da biz cerrahi tedaviyi de tedavi seçenekleri arasında düşünebiliriz.